Periyodik sistem ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Moseley, periyodik sistemin proton sayılarına göre hazırlanması gerektiğini belirtmiştir. Doğrudur. Triadler kuralını Döbereiner bulmuştur. Üçlü kuralını. Evet, doğrudur. Mendeleev periyodik çizelgeyi elementlerin atom kütlelerine göre hazırlamıştır. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. X, Y, Z atomlarının atom hacimlerine göre sıralanması hangisine doğru olarak verilmiştir? Periyodik tabloda soldan sağa atom hacmi azalır. Gruplarda ise yukarıdan aşağı atom hacmi artar. Periyodik tablodaki yerlerine bakarsak X13 elektronları yörüngelere dağıttığımızda 2, 8, 3, 3 tane yörüngesi olduğu için 3. periyot 3A grubu elementi son katmanda 3 elektron olduğundan dolayı. Y'ye baktığımızda 2, 8, 5, 3. periyot 5A grubu, Z ise 2, 8, 8, 1, 4. periyot 1A grubu. Periyotlarda artış olduğundan dolayı periyot numarası en büyük olan Z'nin atom hacmi nedir? En büyüktür. Soldan sağa azaldığından dolayı X'inki daha büyüktür. Daha sonra ise nedir? Y. Doğru cevabımız A seçeneği. Temel hal elektron dağılımı 3D orbitali ile sonlanan element atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 3D orbitali ile bitiyorsa geçiş metalleridir. Yani B grubu elementleridir. Bileşiklerinde farklı artı değerli kalabilirler. Doğrudur. Tamamı aktif metaldir diyemeyiz. Yanlıştır. Değerlik elektronları 4S ve 3D orbitallerindedir. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği. Alkali metaller ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Alkali metaller 1A grubunda yer alan metallerdir. Bulunduğu periyodun en aktif metalleridir. Doğru. Grubun ilk üyesi hidrojendir demiş. Evet, hidrojen 1A grubunda yer almasına rağmen bir ametaldir. O yüzden grubun ilk üyesi aktif metallerin, alkali metallerin ilk üyesi hidrojendir diyemeyiz. Yanlıştır. Periyot numaraları arttıkça iyonlaşma enerjisi artmaz. Tam tersine azalır. Yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. X25 ve Y26 tanecikleriyle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Periyodik sistemdeki yerleri aynıdır demiş. Elektronik konfigürasyonlarını yaptığımızda biri 3D5, diğeri 3D6 ile biter. Baktığımızda zaten proton sayıları yani atom numaraları farklı olduğu için periyodik sistemdeki yerleri aynıdır diyemeyiz. Yanlış. Her ikisi de küresel simetriktir demiş. 3D5 yarı dolu olduğu için küresel simetriktir. Ancak 3D6 yarı dolu ya da tam dolu olmadığı için küresel simetriktir diyemeyiz. O yüzden yanlıştır. Yarıçapları farklıdır demiş. Evet, yarıçapları farklıdır. Bu doğrudur. Doğru cevabımız 1 ve 2 yanlış olanlar B seçeneği.
Soy gazlar ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bileşik oluşturma eğilimleri yoktur, kararlıdırlar. Doğru. 8A grubundadırlar. Doğru. Periyodik sistemde bir önce yer alan elementler ametaldir. Yani 7A grubunda yer alırlar. Ametaldirler. Doğru. Birinci iyonlaşma enerjileri bulunduğu periyodun en büyüğüdür. Doğru. Temel hal elektron dağılımlarının son teriminin açısal kuantum sayısı daima L1'dir demiş. Hayır, 1s2 de olabilir. Yani L değeri 0 da olabilir. Daima 1'dir diyemeyiz. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği. Periyodik sistem ile ilgili yukarıda verilen bilgilere boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Periyodik sistemin babası olarak bilinen Mendeleev elementleri atom kütlelerine göre sınıflandırmıştır. Döbereiner ise triadlar kuralı olarak bilinen bir sınıflandırma ile elementleri üçer gruplarla göstermiştir. Doğru cevabımız D seçeneği. Potasyum ve klor elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Potasyum ve klor elementlerinin elektronlarını yörüngelere dağıttığımızda potasyum 2, 8, 8, 1 şeklinde, klor 2, 8, 7 şeklinde. Potasyumun 4 tane katmanı olduğu için 4. periyot, son katmanında 1 elektron olduğu için 1A grubu elementi. Klor ise 3 katman olduğu için 3. periyot ve son katmanda 7 elektron olduğu için 7A grubu elementidir. Buna göre baktığımızda aynı periyottadırlar. Yanlış. Değerlik elektron sayıları yani son katmanlarında bulunan elektronların sayılarının toplamı 1, 7 daha 8'dir. Doğru. Aralarında bileşik oluştururken aynı soygaz elektron düzenine sahip olurlar. Evet, bir elektronunu verir, son katmanı 8 olur ve bir elektron alır, son katmanı 8 olur. Her ikisi de argona benzerler. Doğrudur. Doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. Bor, karbon, azot, oksijen ve flor atomlarının birinci iyonlaşma enerjilerine göre sıralanışı hangisine doğru olarak verilmiştir? Periyodik tablodaki yerlerine bakarsak bor 2, 3, 2. periyot 3A grubu elementi, karbon 2, 4, 2. periyot 4A grubu elementi, azot 2, 5, 2. periyot 5A grubu, oksijen 2, 6, 2. periyot 6A grubu, flor 2, 7, 2. periyot 7A grubu elementi. Periyot numaraları aynı olduğu için periyodik tabloda soldan sağa gidildikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artar diyoruz. Bu durumda en büyük olan flordur. Daha sonra 6A ve 5A küresel simetriden dolayı 5A'nınki 6A'dan daha büyüktür. Daha sonra azot gelir. Sonra oksijen, karbon ve bor şeklindedir. Doğru cevabımız bu durumda C seçeneği.
Artı 1 yüklü iyonunun son terimi 3D olan X atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Artı 1 yüklü iyonu 4S1 3D10 nötr halde olabilir ve bu bir elektronu vermiş olabilir. 3D10 şeklinde bitmiş olabilir. Ya da nötr halde 4S2 3D10 şeklindeyken buradan bir elektronu vermiştir. 4S1 3D10 şeklinde kalmış olabilir. Buna göre baktığımızda 4. periyotta yer alır. Baş kuantum sayısı 4 olduğu için doğru olabilir. Değerlik elektron sayısı 1 olamaz. D ile bittiğinden dolayı S bloğu elementi olamaz. B grubu elementidir. O yüzden yanlıştır. Doğru olabilecek olan yalnız birdir. A seçeneği. Yukarıda verilen periyodik sistem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X 2A grubu metalidir. Evet, doğru. T bileşiklerinde ikinci periyot 8A elektron düzenine ulaşır. Evet, 2 elektron alarak 8A grubuna, ikinci periyottaki 8A grubuna benzemek ister. Doğrudur. Y ile Z'nin katman sayısı aynıdır. Çünkü aynı periyotta yer alır. Doğrudur. Y ile T aralarında kovalent bağlı bileşik oluşturur. Y de ametaldir, T de ametaldir. Kovalent bağlı bileşik oluşturur. Doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi sıralaması. Evet, birinci iyonlaşma enerjisi sıralaması en büyük T'dir. Daha sonra Z ile Y'ye baktığımızda Z 5A grubu olduğu için küresel simetriden dolayı Z büyüktür Y ve X şeklinde olması gerekirdi. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. X, Y, Z atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Periyodik tablodaki yerlerine bakarsak X 9, 2, 7, ikinci periyot 7A grubu, Y 10, 2, 8, ikinci periyot 8A grubu, Z ise 11, 2, 8, 1, üçüncü periyot 1A grubu. X ile Y ikinci periyotta yani aynı periyotta bulunur. Doğru. Elektron ilgisi en fazla olan 7A grubunda yer aldığı için X'tir. Doğru. Atom çapı periyodik tabloda soldan sağa azalır. Gruplarda ise yukarıdan aşağı artar. Bu durumda periyot numarası en büyük olduğu için atom çapı en büyük olan Z. Daha sonra grup numarası daha düşük olduğu için X ve sonra da nedir? Y. O doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Yanda verilen periyodik sistem kesitinde elektronegatifliği en büyük olan element Y'dir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Elektronegatifliği en büyük olan element Y ise 7A grubunda yer almaktadır. X ve T'nin en büyük baş kuantum sayıları aynıdır.
Baktığımızda X ve T aynı periyotta yer alıyorsa en büyük baş kuantum sayıları aynıdır. Doğru. Y ve T 7A grubunda yani halojen sınıfında yer alır. Doğrudur. X ve T'nin değerlik elektron sayıları toplamı 13'tür. X 6A grubunda yer alıyorsa değerlik elektronu 6, T de 7A grubunda yer aldığından dolayı değerlik elektronu 7, toplamı 13'tür. Doğru. Atom çapına göre sıraladığımızda periyot numarası büyük ve grup numarası küçük olduğu için en büyük X, daha sonra T, sonra Y ve sonra Z şeklindedir. Doğru. Z'nin değerlik elektron sayısı 2 olabilir demiş. 7A grubuyla aynı periyotta bulunuyorsa helyum değildir. Helyumdan sonradır. Yani değerlik elektron sayısı nedir? 8 olmalıdır 8A grubunda yer aldığı için. Doğru cevabımız nedir? C seçeneği. X12 ve Y16 atomları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı periyottadırlar. Baş kuantum sayılarına baktığımızda her ikisinde 3 aynı periyottadırlar. Doğru. Değerlik elektron sayıları toplamı 8'dir. X'in değerlik elektron sayısı 2, Y'nin ise değerlik elektron sayısı 2, 4 daha 6, toplamları 8'dir. Doğru. X S bloğunda, Y ise P bloğunda yer alır. Doğru. X değerlik elektronu 2 olduğu için metal, Y'ninki 6 olduğu için ametaldir. Doğru. Aralarında oluşan XY bileşiğinde aynı soygaz elektron düzenine sahiptirler. X bileşik oluştururken 2 elektronu verecek, ikinci periyottaki soygaza benzeyecek. Y ise 2 elektron daha alacak, üçüncü periyottaki soygaza benzeyecek. Aynı soygaz elektron düzenine sahip değildirler. Doğru cevabımız E seçeneği. Baş grup oldukları bilinen X, Y, Z atomları ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? İyonlaşma enerjileri sıralaması X, Z, Y şeklindedir demiş. Ancak X 5A, Z 6A olabilir. Pardon, Y 5A, Z 6A olabilir. Bu durumda Y'nin Z'den daha büyük olabilir. O yüzden kesinlikle doğrudur diyemem. Atom çapı sıralaması, atom çapı gruplarda yukarıdan aşağı artar. Aynı periyotta ise soldan sağa azalır. Bu durumda en büyük olan Y, sonra Z ve X şeklinde olacak. Kesinlikle doğrudur. Temel hal elektron dağılımının son terimine ait açısal momentum kuantum sayısı L 1'dir. Yani hepsi P ile biter. Evet, baktığımızda 3A, 4A, 5A olsa da P ile biter. 4A, 5A, 6A olsa da P ile biter. Bu da kesinlikle doğrudur. Doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. X, Y, Z baş grup elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Baktığımızda X'in birinci iyonlaşma enerjisi ile ikinci iyonlaşma enerjisi arasında ciddi fark var. O zaman X nedir? 1A grubu.
Y'ye baktığımızda 2 ile 3 arasında fark var. Y 2A grubu. Z'ye baktığımızda 3 ile 4 arasında büyük bir fark var. Z'de 3A grubu. Buna göre değerlik elektron sayıları 1, 2 ve 3'tür. Toplamı 6'dır. Doğru. Aynı periyotta yer alıyorlarsa atom hacimlerine göre sıralanışı, aynı periyotta yer alıyorsa soldan sağa atom hacimleri azalır. Bu durumda en büyük X, sonra Y, sonra da Z'dir. Doğru. X ve Y S bloğunda ise Z P bloğunda yer alır. Evet, 1 ve 2A S bloğunda, Z ise 3A olduğu için P bloğunda yer alır. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Temel hal elektron dağılımının son terimine ait açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 0 olan X elementinin bu orbitalinde 2 elektron bulunmaktadır. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Toprak alkali metal grubundadır. Baktığımızda 1s2, L'si 0 olabilmesi için kesinlikle S orbitali olması gerekir. 1s2, 2s2 olabilir. 2A grubunda yer alabilir. Ancak 1s2 olan helyum da vardı hatırlarsak ve helyum 8A grubunda yer alır. O yüzden bir kesinlik yoktur. Değerlik elektron sayısı yani son katmanında bulunan elektron sayısı kesinlikle nedir? 2'dir. Doğrudur. Baş kuantum sayısı 1 olabilir demiş. 1 de olabilir, 2 de olabilir. Bir kesinlik yoktur. Doğru cevabımız yalnız 2, B seçeneği. Atom numaraları ardışık olan X, Y, Z baş grup elementleri periyodik sistemin 4. periyodunda yer almaktadır. Buna göre X, Y, Z element atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Y'nin elektronegatifliği en büyük ise Z soygazdır. Y'nin elektronegatifliği en büyük ise Y 7A'dır. Ardışık olabilmesi için Z'nin 8A olması gerekir. X'in de 6A olması gerekir. Bu durumda nedir? Soygazdır. Doğrudur. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden büyük ise Y 2A grubunda yer alır demiş. 2A grubunda yer alıyor ise 2A grubuyla 3A grubunun arasında ardışık olabilmesi için B grubu yer aldığından dolayı atom numaraları ardışık olamaz. O yüzden yanlıştır. Atom çapları Z, X, Y şeklinde ise Z alkali metaldir demiş. Alkali metal olabilmesi için Z'nin 1A grubunda yer alması gerekir. X, Y, Z bu durumda atom numaraları ardışık olamaz. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız nedir? Yalnız bir A seçeneği.